Ayten! Ben geldim kızım. Yemeğe kadar odamdayım.
Tamam babacığım, 10 dakikaya hazır olur.
Hasan Civan, bak sana ne diyeceğim. Eskiden olan şeyleri çok güzel hatırlıyorsun Hasan Civan. Ama dün olanları pek hatırlayamıyorsun. Farkında mısın? Hatice, bak ben yaşlandım artık, görüyor musun? Ha? Ama içim hiç yaşlanmadı. Yani ben kendimi hala seni ilk gördüğüm andaki gibi genç zannediyorum. Ya da gencim. Yok yok, genç zannediyorum. <laughs> Çünkü yani aynaya ne zaman baksam ya da şöyle biraz koşacak olsam hemen nefes nefese kalıyorum. Yani demek ki yaşlanmışım. Ah neyse neyse neyse. İşte zaten işte nüfus kağıdı böyle. İnsanın yavaş yavaş eskiyor. Ya Hatice, zaten ben senin ölümünden sonra yaşadım mı yaşamadım mı onu da bilmiyorum.